Okulum en az evim kadar önemlidir benim için. Arkadaşlarımla sosyalleşmek, öğretmenlerimle fikir alışverişine girmek bana zevk veriyor.
Merhabalar, iki çocuğum da bu okulda eğitim almaktadır. Okulumuz çocuklarımızın gelişimiyle ilgilenmekle kalmayıp bizlerin de gelişimini çok fazla önemsiyorlar. Bu yüzden bizler için birçok alanda eğitimler veriyor. Özellikle uzaktan eğitim süresince güvenli internet kullanımı, pandemi süresinde çocuklara nasıl destek olabiliriz gibi alanlarda birçok seminerler verildi. Bu da bizi çok fazla aydınlatmış oldu. Bizler de bu şekilde eğitimin bir parçası oluyoruz. Diğer bir konu ihtiyaç sahibi velilere destek noktasındaki çalışmalarından dolayı da okulumuza çok teşekkür ediyorum.
Aşiret Dalcı Ortaokulu, özverili öğretmenleri, çalışanları ile öğrencilerini bilişsel, duyuşsal, psikomotor özelliklerine göre onları yaşama, topluma, hayata hazırlamaya çalışan, bunun için durmadan üreten bir eğitim fabrikasıdır.
Okul olarak öncelikli amacımız yirmi birinci yüzyıl becerilerini karşılayabilen bireyler yetiştirmektir. Öğrencilerimizin yeteneklerini keşfedip yeteneklerini geliştirmeleri konusunda onlara rehberlik yapıyoruz. Onları bilgi yüklü bireylerden ziyade bilgiye ulaşma noktasında donanımlı, çözüm üretebilen, dijital yeterlilikleri, insani değerleri yüksek bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Aşiret Dalcı Ortaokulu olarak ileriyi görebilen, gelişmelere ayak uyduran, çağdaş, yaratıcı ve araştırmacı bireyler yetiştirmektir amacımız. Başarılarda var olan geleceğe güvenle eğitimimizi bilimsel ve yenilikçi öğrenciler yetiştirmektir. Öğrencilerde başarılarımız spor alanında İstanbul üçüncüsü, güreşte İstanbul üçüncüsü olduk. Ayrıca sınavla alan birçok liseye öğrencilerimizi gönderdik. Bu öğrencilerimizi biz mezunlarımızı takip ediyoruz. Ve koçluk sistemine geçtik. Her öğretmenimiz öğrencilerimizle birlikte ilgilenmektedir.